Merhaba arkadaşlar, ben İlham Selim. Bugün önemli bir konuya daha değinmek istiyorum. Geçen de bir işletme sahibiyle görüşüyorum. Adam diyor ki abi neden benim sosyal medyaya ihtiyacım olsun diyor. Neden ben bir sosyal topluluk kurayım diyor. Çünkü ürünümü satarken ben o şekilde satmıyorum diyor. Yani insanlarla görüşmeden, birebir konuşmadan, temas etmeden ürünümü satamam diyor. Dolayısıyla benim sosyal medyaya ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum diyor. Şimdi arkadaşlar bu şuna benzer. Hani düğünlere gideriz ya, siz düğüne gittiğinizde düğünde oturanların en az yarısının kafasını çevirip size bakmasını mı istersiniz? Yoksa kimsenin sizi tanımadığı, tanısa da konuşacak ortak konunuzun olmadığı bir ortama mı gitmek istersiniz? Hani kiminle gittiyseniz o düğüne onunla zaman geçirip hızlıca çıkıp gitmek mi istersiniz? Günümüzde sosyal medya o düğün gibi arkadaşlar. Çünkü beş sene önce, on sene önce belki de o düğünde çok insanı tanıyordunuz. Birçok insanla konuşacak ortak konunuz vardı belki. Ama on sene önceki konular artık orada konuşulmuyor. İnsanlar eskiden bir senede, iki senede bir yurt dışına çıkıyorsa şu anda haftada bir yurt dışına çıkıyorlar. O düğünde artık yaşanan deneyimler çok farklı. İnsanlar da gelişiyor, deneyimler de çoğalıyor, konuşacak konular da çoğalıyor. Dolayısıyla siz orada kendinizi geliştirmezseniz, sosyal medyada var olup topluluğunuzu kurarak işinizi gücünüzü anlatmazsanız o düğünde konuşacak konu ve muhatap bulamazsınız. Ve dolayısıyla o düğüne gidemez olursun. Çünkü arkadaşlar bilgi çağında yaşıyoruz. Geçen de iki bin sekizde yazılan bir yazıya denk geldim. O dönemdeki Google'ın C E O'su, yani yanılmıyorsam Eric Schmidt, diyor ki İnsanoğlunun ilk başlangıcından itibaren, yani avcı toplayıcılık zamanından beri iki bin üçe kadar üretilen, toplanan bilginin tamamını günümüzde kırk sekiz saatte bir üretiyoruz diyor. Düşünün, bir de bu iki bin sekizde söylenen şey. Henüz YouTube var yok, işte Facebook var yok, halka açılmamış, Instagram yok, TikTok yok. O dönemde bunu diyor arkadaşlar. Günümüzde belki de o bilginin tamamını artık iki saatte bir, üç saatte bir üretiyoruz. Çünkü çılgın bir dönemde yaşıyoruz. Böyle bir dönemde sosyal medyaya ihtiyacım yok, dijital pazarlamaya ihtiyacım yok, sosyal topluluk kurmaya ihtiyacım yok demek ne kadar akıllıca. Yeniliklere açık olun arkadaşlar. Çünkü gelecek her an gelebilir ve geldiği zaman sizi yok edebilir hazır olmazsanız. Arabanın icadından bir sene önce at satışları rekor kırmış arkadaşlar. Yani insanlar at stoğu yapmış, ertesi sene arabalar üretilmeye başlamış ve o insanlar iflas etmiş. bin dokuz yüzlerin başında Amerika'da on dört bine yakın at servisi yapan şirket varmış. beş ya da altı sene sonra o şirketlerin sadece doksan tanesi ayakta kalmış. Yani evrilmiş, işte araba işine girmiş, motor işine girmiş ve ayakta kalmayı başarmış. Dolayısıyla arkadaşlar düğündeki o adam gibi olmayın. Sosyal medyaya yatırım yapın. Kişisel markanızı yaratın, işletmenizi anlatın, hedef kitlenizi bir an önce bulun.